Al ileri kendini Afat. Al, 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 al. Al kendini.
Memnun oldum ben. Buyurun efendim. Ergene Belediyesi'nin armağanıdır. Rasim Başkanımızın selamları, saygıları var. Belediye Başkanımız gönderdi sizlere. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Keşan'a gelmekten bu bizim 6. yılımızdaki mutluluğumuz hiç bitmiyor. Sürekli artıyor Keşan'a gelişimizdeki mutluluğumuz ve huzurumuz. Keşan'da çünkü bizim için ayrılmaz bir parça var. Keşan'da bizi biz yapan bir parça var. Keşan'da Çanakkale muharebelerini muharebe yapan ve onu vatan yapan bir parça var. Ve biz o parçamızı hiç unutmayacağız. Cephede ilk kurşunu sıkan, ilk şehidimizi veren, ilk savaşın muharebenin nasıl yapılması gerektiğini öğreten ve İbradalı karşıdan bağırınca Kör Halis'e "Geliyorum İbradalı" diyen bir alayımız var bizim. Ve o alay 10.30'a kadar 12 bin Anzak ve İngiliz askerini Kıyıya çivileyen bir alayımız. Yani 27. alayımız. O gün onlara liyakat nişanlarını veremediydik. Çünkü 57. alayı 57. alay yapan Mustafa Kemal'i Mustafa Kemal yapıp arkasından Cumhuriyeti bize sunan 27. alayımızı hiçbir zaman unutmayacağız. Ve biz 27. alay için bugün kendilerine aynı zamanda liyakat nişanlarının madalyalarını vereceğiz. Çünkü bu bizim borcumuzdu. 100 yıllık bir borcumuzdu. O borcumuzu yerine getirmek için bugün sizlerin huzurunuzda o madalyaları takacağız. Sayın Kaymakamım, gerçekten çok huzurluyuz. Gerçekten Keşan'a gelmekten ve sizlerle olmaktan çok mutluyuz. Başkanım, sen gerçekten bizim en büyük dostumuzsun. 57. alayın, 27. alayın ve Çanakkale Muharebelerinin sendeki inancı, sendeki kutsallığı bizim için bir başka. Ve bizi hep kucağını açtın. Ve biz senin evinde, senin ocağında daha huzurlu bulduk kendimizi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum Mehmet Hocam, dostumuza, belediye başkanımıza. Evet, ben daha fazla uzatmayayım. Yoldan geldik, uzun bir yolculuk yaptık. Biraz belediye başkanı ve kaymakam beyimizin de şeylerini alalım, sözlerini. Arkasından ufak bir şeyle ben yine 27. alayı 27. alay yapan ve bizi 6 yıldır bu cepheye taşıyan, gerçekten bizim için çok anlamı olan Hakan arkadaşımız ve 27. alayın diğer neferleri, yani Göçeğin bağrından çıkan bu insanları gerçekten çok kutluyorum. Onlar da bizim en öz kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, cephedaşlarımız. Buyurun Sayın Kaymakamım.
Sayın Kaymakamım, 27. alayın ve 57. alayın değerli temsilcileri, değerli hemşehrilerim, 101. yılını yaşıyoruz şu anda. Geçen sene 100. yılını daha bir coşkuyla kutladık. Ama bakıyorum ki bu coşku artarak devam ediyor. Keşan'a hoş geldiniz. Biliyor musunuz? Bunu sonraki gençlere, bizden sonraki nesillere aktardığınız ölçüde gururlu olacaksınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Önce siz katılanlara, organizasyonu yapan başta Hikmet Hocama ve bizim ekibe ve Trakya genelinde katılan bütün belediyelerimize, katkısı bulunan her bir kuruma, Keşan Kaymakamlığımıza ev sahipliği yaptığı için bizlerle beraber burada. Herkese ama gönül veren herkese çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Umarım seneler boyu bu geleneğe devam ettirirsiniz. Ulusal bir bilinçtir bu. Önemli, sizler iyi kavramışsınız. Bunu gelecek nesillere aktarmak işte işin püf noktası bu. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Sayın Belediye Başkanım. Başta 57. ve 27. Alayı temsil eden temsili gruba ve burada bulunan herkese Alay ve 27. Alay ruhunu yaşattıkları için bu gruba, başkanına ve katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu Çanakkale ruhunu
İnecik ve Malkara'dan sonra huzur evimize bizi huzurlu kılan ve gerçekten yuva olan ve o kendimizi sıcacık bir yuvada hissettiren gibi hissettiren Keşan'ımızda bu geceyi geçirdik. Bize bu rahatlığı sağlayan ve bize bu huzuru sağlayan, bu morali sağlayan, cepheye giderken bu huzurla cepheye yollayan, ilk önce gerçekten 5 yıldır bizi misafir eden Keşan Belediye Başkanı Mehmet Özcan'a çok teşekkür ediyoruz. Ve bizi cephede de yalnız bırakmayan, cephede gerçekten huzurlu bir şekilde savaşmamızı sağlayan 27. Alayımıza ve onun komutanı Hakan Eşme'ye, Doçe'ye çok teşekkür ediyoruz. Keşan Belediye'miz gerçekten bizi bu anlamıyla cephede bu yürüyüş esnasında bundan sonraki zorluğu içimizden, bedenimizden alıp yüreğimize o serinliği veren yerimiz. Ve gerçekten çok teşekkür ediyoruz Keşan'ımıza ve sizlere, bizleri yol boyunca alkışlayan, sokağa çıkıp bayrak sallayan, balkonlardan el sallayan, alkışlayan insanlarımız Keşanlılara gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Çok saygılar duyuyoruz. Biz bundan sonra etabımız Evreşe, Gelibolu, ondan sonra da tören alanımız olan bize tahsis edilen 57. Alay Anıtı ve 27. Alay siperlerinde nöbetteyiz 17'sinde. Ertesi gün alandayız, Mevlid'deyiz Seddülbahir'da ve 18'inde törenler bitince yeniden cephemize geri dönüyoruz. Ben şimdilik sizlere hoşça kal diliyorum. Bizi destekleyen tüm belediyelerimize isimlerini akşam saydım.
Yine Büyükşehir Belediye'mize, Tekirdağ Büyükşehir'e, Süleymanpaşa'ya, Saray'a, Çorlu'ya, Kapaklı'ya, Ergene'ye, Çerkezköy'e, Muratlı'ya, Hayrabolu'ya ve bizim misafir eden Serhat ilçemiz Malkara'ya gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ve burada bizi ağırlayan Keşan'a ve bizimle birlikte alayını cepheye yollayan tüm yönetici arkadaşlarımıza, dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun diyoruz.
Evet, tarih gönül vermiş, ülkesini, milletini sevenler. 6 yıldır gelenek haline getirdiniz. Çanakkale Savaşları'nın ruhunu geçmişten bugüne, bugünden geleceğe aktarmaya çalışıyorsunuz. Hepinizin emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Bu bilinci kaybetmeyelim. Nesillerden nesile aktaralım ki geleceğimiz garanti olsun. Sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Evet, sembolik de olsa ne kadar zormuş yürümek, görüyorsunuz. Ama bir de o günlerdeki şartlarda gerçek cephede olduğunu insan hissettiği zaman, hani kışın ortasında buzlu suya düşmüş gibi donuyor insan. Bu bağlamda da sizlerin yaptığı özveri gerçekten çok büyük. Sizlere bir kere daha teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. Geleneğimiz daim olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu süreçte bize yeni katıldılar. Her an unutabiliyoruz ama onları unutmamız beynimizdeki unutma değil. Bu yorgunluğun unutması. 15. Hava Bölüğü. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Deniz Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Uzun Köprü'den bize bu geleneği yaşatacağı, çoğalarak cepheye gideceğimizi sağladığı için onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. 15. Hava Bölüğü. Aramıza hoş geldiniz. Evet dostlarım. Biz yavaş yavaş kortejimizi oluşturup şu aşağıdaki güzergahtan çevre yoluna çıkacağız. Hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Yan yana. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. İkişerli gruplar halinde. Evet arkadaşlarım. İkişerli gruplar halinde Plama yerinde olanlar. Plamaların yanına Malkara. Malkara plamaların arkasına. İkişerli gruplar halinde. Elleri bir kenara. Sakat arkadaşlarımız. Ayakları bilemeyecek olan arkadaşlarımız araçlara binecek.
Evet. İkişerli gruplar halinde. Hoşça kal Keşan. Hoşça kal. Manav arkadaşımız bir jest yapmış. Birer elma, birer portakal alın.
Erdoğan Bey, elma alsanız. Erdoğan Bey lütfen.
Biz işimizi yapalım sonra alırız.
Dalından manav. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çok sağ olun dalından manav.
Şifa niyetine enerji olsun. Allah razı olsun. Her sene ayrı ilgi gösteriyoruz. Teşekkürler. Bol kazançlar. Lütfen, lütfen.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Elmamızı almadan geçmeyin. Afiyet olsun. Elmamızı almadan geçmeyin.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Afiyet olsun.
Kabul etsin.
Sayın hocam, enerji veriyorsun bize. Elmamızı almadan geçmeyin. Afiyet olsun. Yarasın. Yarasın, şifa olsun. Elmamızı alsaydınız. Elmamızı almadan geçmeyin.